Ne oluyor oğlum?
Başımı kaldı ya. Merhaba, HÜBKFT'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Umut.
Taylan ben.
Biz bu videoyu daha erken çekecektik. Ama biz ayılamadık. <laughs> Arkadaşlar biz <laughs> başı dağıtacağız bu sene. Parti parti partizane. Böyle süper. Kıyafetli bir insan bile olmayacak. Hep soyunuk. Hep çıplak.
Bana böyle bir bilgi verilmedi.
Kontratımda bu yazmıyordu.
Tamam. Ben giyebilir miyim bunu?
Gül gül.
Yeteri kadar para almıyorum.
Bunların hepsi kayıtta, çok iyi.
Bunları hepsi kayıtta. <clears throat> Hacettepe Üniversitesi Bilim Kurgu ve Fantezi Topluluğu YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Ama 2021'de 2020 Vision'ımız artık bitti.
Yapma! Bir intro istiyorum ya.
Nasıl geçti?
Düzgün bir intro istiyorum ya.
Hacettepe Üniversitesi Bilim Kurgu ve Fantezi Topluluğu YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Bu sefer 2021'den. Nasıl geçti 2020?
Bence çoğu insan gibi benimki de bayağı kötüydü.
Yani tabii çok da kaliteli değildi. Daha kötü yıllarımız oldu mu?
Ama
Ama
biz negatif insanlar değiliz.
değil miyiz?
En azından kamera önünde değiliz.
Ha.
Olmayalım. <laughs> O yüzden biz tamam 2020 geride kaldı. Kötü geçti çoğunluğu.
Kötü geçti ama bence biz bayağı da iş yaptık 2020'de.
Tabii onları konuşalım. 2020'de neler yaptık?
Neler yaptık? Yani self promotion.
Tabii.
Shameless self promotion değil mi böyle?
Tabii biz böyle iyi insanlarız. Biz çok çalışan insanlarız.
Aynen. Biz böyle yaptık, böyle yaptık diye sayalım çünkü böyle bunu demezsen iş yapmıyor. <laughs> Klasmanına giriyorsun.
Yani. Ve 2020'de neler, 2021'de neler yapacağız?
Hiçbir fikrim yok.
Benim var çünkü şurada yazıyor.
Söylemesen işte hiç kimse fark etmeyecek. <laughs> 2020'de neler yaptık? 2020'de YouTube kanalı açtık, podcastlere başladık, videolara başladık, bir sürü online oyun kurduk.
Hı.
Katılım çok fazlaydı. Ben çok şaşırdım.
Benim düşündüğümden çok daha fazlaydı, evet.
Evet. Hani şimdi tanışma toplantısıydı, ne bileyim, reklamıydı falan filan, bunların hepsini internet üzerinden yaptık.
Hı.
Ama ona rağmen ben sevdim. Bayağı üye geldi. Bayağı da insanlar aç geldi FRP'ye, alt kültüre.
Ve onun dışında da YouTube kanalına da bir anda çok hani bir anda o kadar hızlı abone sayısının artmasını beklemiyordum ben.
Ben 10 izleyici falan bekliyordum.
Ben de aynı şekilde aynen.
Yani o 10 kişi falan böyle takılacaktık. İyi, 100 kişi falan izliyor.
Ben gayet memnunum.
Ben memnunum, teşekkürler. Keep up the good work guys.
Peki 2021'de neler planlıyoruz Umut'cum?
2020'de neler planlıyoruz? Öncelikle
Bir saniye, dünyayı fethetmeyeceğiz. O kadar şey yapmana gerek yok.
daha az cinsel içerik istiyorum ben. Hani Abartmıyor muyuz abi yani?
Kanaldan mı?
He.
Şahsi hayatında mı, topluluk bazında mı?
Şahsi hayatımdan bahsetmiyorum. Şahsi hayatımı burada konuşsam zaten o. Ben gider yeni podcast açarım. Dinlenir bence.
İyi fikir aslında.
Ben dinlemem.
Yorumlarda bunu yani dinlenecekse ben çıkıyorum çünkü.
<laughs> Belirtin. Artık bir kadın eli değmesi lazım. Artık Sena'yı almamız lazım bence.
Sena'nın gelmesi lazım, evet.
Sena'nın gelmesi lazım. Artık bizi bir tokatlayıp siz ne yapıyorsunuz?
Erkekler siz ne yapıyorsunuz?
Erkekler siz ne yapıyorsunuz? Yani toksik maskülenitemizi biraz kesmesi lazım artık. Çok da maskülen değiliz ama.
Ben hiç ikimiz de o kadar maskülen insanlar değiliz ki.
Sena benden daha maskülen.
Doğru.
Sena Adanalı.
Neyse, dedikoduları bir kenara bırakırsa 2020'den ilk beklentimiz bir minikon yapmayı planlıyoruz. Ama with a twist.
Ama neymiş o?
Yani bu sefer yalnız yapmasak mı minikonu? Sanki birileri daha mı katılsa? Mesela ODTÜ.
Mesela.
Mesela Bilkent. Mesela başkaları da olabilir ama nerede çokluk orada.
Peki bu teorik o olayda nasıl işleyecek?
Nasıl işleyecek? Benim kafamda şu var şimdi. Her topluluktan 5 GM diyecek ki abi ben oyun oynatacağım. Benim işim yok. Toplam 15 oyunluk, maksimum 20 oyunluk bir oyun listesi oluşturulup ayrı bir Discord server'ı açılıp sonra işte o Discord server'ında insanlar gelecek, oyunlarını oynayacak, olaysız dağılacağız ve herkes Kardeştir adlı bir şarkıyla hepimiz kardeşiz.
Hı.
Tamam.
Ve bu Minicon'a katılmak için bu üniversitelerden herhangi birine üye olmanıza gerek yok.
Hiç gerek yok. Senin
Yani sen de katılabilirsin. Evet sen.
alınmasın abi şimdi.
Murat sen.
Murat mı?
Bence Murat vardır illa izleyen BKFT'de oynayan.
Sefa vardı bir tane. Çok FRP oynamak istiyordu.
Sefa.
Galiba Sefa.
Sefa gel.
Sefa gel.
Ben açmayacağım ama Umut'u da oynatır sana.
Ben açacağım. Onun dışında tabii bunların teorik duyurusunu şu an geçiyoruz. Şu an ODTÜ ve Bilkent'le konuşuyoruz. Ve olacak gibi bu Ocak ayının sonunda
Şubat gibi. Ocak Şubat arası gibi.
Ocak-Şubat arası beklemede kalın diyelim.
Zaten sitemizden, YouTube kanalımızdan ve bütün sosyal medyalardan duyurusunu geçeceğiz.
Her yerden. Aynen, biz bağırmayı seven insanlarız.
Tabii.
Her yerden bağırıyoruz.
Hayatımız reklam.
Sonralıkla senin planların var galiba.
Evet. Şöyle ki benim sene yanlış hatırlamıyorsam 2014'ten beri oynadığım bir oyun var.
İşsiz misin?
Ben hayatım yok benim.
Nedir abi o?
The Binding of Isaac isimli bir oyun.
Gözyaşları sel oldu.
Tabii öyle bir oyun, evet.
Tamam.
Gözyaşları diye atıyorsun böyle.
Hı.
Oyun 2014'te Rebirth isimli bir tane expansion değil de yeni bir versiyonu çıktı. Ondan itibaren oynamaya başladım. Düzenli olarak 6 yıldır. 7 oldu hatta. 7 yıldır oynuyorum.
Birinciye girdik.
Ve öncelikle bu yeni bir expansion çıkacak bu oyunun ve oyunu bayağı overhaul ediyormuş bu expansion. Videolarda bahsedeceğim nelerin ne olduğuna.
Bir dakika.
Evet. O zaman
Ve bu oyunun ilk çıkış tarihi, bu expansion'ın ilk çıkış tarihi 31 Aralık denmişti ama ertelendi maalesef.
kaça?
Şu anda 2021'in ilk çeyreği diye duruyor. Ama çıktığı gün, en kötü ertesi gün kanalda videoları olacak.
İddialısın.
Çok iddialıyım.
En son bu kadar iddialı olduğunda videoyu bir ay geciktirmiştim.
Kanal 3 aydır açık zaten. <laughs> Abartmıyor musun birazcık?
Doğru lan. 3 ay olduk mu?
3 ay falan oldu.
3.
Bir ay oldu.
ayımıza pasta falan böyle.
Kaç?
Bir ay bir hafta oldu abi.
Kanal açalım.
Bir aydan çok daha fazla oldu.
Videoyu atalı bir ay bir hafta oldu. İlk video atalı.
Ha, ilk video yatılımı olmadı. Daha fazla oldu kanka.
Yok be. İmkanı yok abi.
İmkanı yok yani.
Genel bir.
13 Kasım.
Ya bir hafta sonra 2 ay oluyor işte.
Ne işte.
Kanal 2 aydır açık.
Kanal 2 aydır açık. Sonrasında galiba ben oyun oynatacağım yine.
Ne oyunu?
Divinity Original Sin 2. GM modu.
GM modu nedir Divinity Original Sin 2'nin?
Şöyle, Divinity Original Sin 2 artık ben öve öve bitiremedim yani. Daha fazla yaladığım bir oyun yok arkadaşlar. Sponsorluğa gerek yok. Yani Larian Studios benim ruhumu alabilir. Satarım yani direkt ruhumu o stüdyoya.
Her şey para zaten.
Her şeye para, hiç sıkıntı değil. <laughs> Yani. Ama GM modu diye bir modu var. Sen hazır veya kendin yaptığın işte haritalar olsun, settingler olsun, NPC'ler olsun, encounter'lar olsun, hikayeler olsun, bunları 3 boyutlu bir dünyaya, Divinity Original Sin 2 izometrik dünyasına aktarıp oyun oynatabiliyorsun. İtemleri sen seçiyorsun, questleri sen seçiyorsun, konuşmaları sen... Çok işim var.
Yapacak bir şey yok. Sen istedin bunu.
Niye istedim ki? Bunu yapmayı planlıyoruz ve bunu YouTube'a atmayı planlıyoruz. Sadece YouTube'a atmayı planlıyoruz çünkü bunda görsellik var. Wow. Sonrasında ne yapacağız? Kanka nasıl yazı bu ya?
Siteyi yazarım abi.
Ha, siteye yazar alımı arkadaşlar, bizim bir internet sitemiz var. hübkft.org diye çok tatlış, böyle minnoş, bayağı kırmızı ve sadece Sena yazıyor şu an.
Bayağı kırmızı.
Neden? Çünkü biz tembeliz.
Evet.
Bunu söylememek lazım.
Ben başlayacağım yazmaya.
Bunu da bir aydır falan diyorsun.
Evet, bunu bir aydır diyorum.
Bunu bir aydır diyorsun.
Bunu kabul ederim.
Ama eğer isterseniz siz de yazabilirsiniz.
Siz de yazabilirsiniz.
Bunu nasıl yapabilirsiniz? Bize Instagram'dan, YouTube'dan, e-mail olarak ya da WhatsApp grubunda üyeyseniz.
İnternet sitesinde telefon numaramız var mı?
Biz internet sitesinde telefon numaralarımız var. Galiba var, evet. İnternet sitesinde telefon numaramız var. Telefon numaranıza ulaşabilirsiniz. Biz siteye yazar alımı yapmak istiyoruz.
Hı hı.
Bunun için size bir para vermeyeceğiz. Çünkü bize de para vermiyorlar. <laughs> Ama yani eğer ilgilenirseniz ve yazdığınız yazıların daha geniş bir kitleye ulaşmasını istiyorsanız ki geniş de bir kitlemiz var sayılır.
Site bayağı geniş bir kitlesi var.
Aylık 300-400 okuyucumuz var.
Ben bir içecek ısmarlarım bu arada.
Bir içecek de ısmarlarız.
Aynen.
İçecek.
Mefruşat. Mefruşat başka bir şey.
O ne lan?
Mefruşat diye bir şey var ama o başka bir şey.
Meşrubat.
Meşrubat.
Meşrubat, ne bileyim işte soğuk meşrubatlar size ısmarlayabiliriz. Ama biz yazar alımı yapmak istiyoruz. Konu yine konularımız zaten belli. Bilim kurgu, fantazi alanında yeni haberler, alt kültürle ilgili yeni haberler olsun ya da incelemeler olsun, düşünceler olsun. Duygusal bir yazı da olabilir. İşte bilim kurgu benim hayatımı çok değiştirdi falan tarzı bir yazı da alabiliriz. Ama biz genel olarak sizin neler çıkarabileceğinizi görmek istiyoruz ve biraz da iş yükümüzü hafifletelim. Yazı yazmak istiyorsanız bizle iletişime geçebilirsiniz. Sonralıkla yeni kanal bunu konuşmaya gerek yok.
Aynen onları yaparız.
Yeni kanal introsu çekeceğiz arkadaşlar. Tamam artık anladık. Karanlık. Evet. Tamam. Anladık. Okey. Acelemize... Biz hala acemiyiz galiba.
Acemiliğimize.
Olur o kadar.
Olur o kadar. Acemiliğimize denk geldim.
Acemilik demişken
Acemilik demişken.
bazı insanlar sürekli yorumlarda sen kim olduğunu biliyorsun. İşte sesiniz çok arkadan geliyor. Üst komşu kavgası var. Çok karanlık.
Al. Al.
Göremiyorsunuz ama ışık var orada.
Al. İki tane mikrofon var artık. Pimp Boy 3000. Altından. Artık iki mikrofonumuz var. Happy. Sonra kanalda oyun oynatacağız. Bunu zaten söylemiştik.
Ne tür oyunlar abi? FRP mi?
FRP olabilir. Veya FRP kanka ne oynatacağız ya?
Tamam.
Yani gerçekten biz...
Peki planlarımız neler FRP konusunda?
Planlarımız şu. İlk önce dediğimiz gibi artık Eberron'u yayınlayacağız.
Hı.
Bir hafta içerisinde.
Umarız.
Umarız. Gerçekten çok...
Gerçi bu video ne zaman çıkacak bilmiyoruz.
Aynen bu videoyu ne zaman çıkaracağımızı da bilmiyoruz ama Eberron bu videodan önce çıkabilir. Öyle diyelim.
Evet.
Okan da var artık. Okan'ı da alacağız. 5 kişilik bir oyunumuz olacak.
İkinci seçimden itibaren.
Okan'ın eli.
Peki Umut'cum, bunu Spotify'a mı atacağız, YouTube'a mı atacağız?
Doğru. Bunu her yere atacağız. Her yere basacağım bunu. Her yere izleyin, dinleyin lan.
Mikrodalgadan bile açar dinlersin.
<laughs>
Aynen.
Radyoya bile atacağım. İnternet radyoculuğuna başlayacağım. Ama bunu ilk önce video olarak değil, podcast tarzı yapacağımızı söylemiştik zaten. Sonralıkla Okan'ın bir oyun fikri var. Okan oyun oynatacak. Yine 2-3 session'lık. Eberron'a devam edeceğiz. Belki Pokemon oynarız. Bilmiyoruz. O kesin değil.
Öyle bir teori. Ben bunu şu an duyuyorum.
Berke'ye bağlı o. Berke isterse. Oyn. <laughs> Notlara bakıyorum.
FRP'ler konusunda şöyle bir şey denilebilir. Şu anlık sadece Eberron ve Okan'ın oynatacağı sürpriz oyun. Sürpriz oyun. Mu Okan'ın oynatacağı mı?
Okan tek bir oyun oynatabiliyor.
Doğru.
<laughs>
Arkadaş.
Eğer bu Okan'ın oyunu ve Eberron oyunumuz dışında herhangi bir oyun isteğiniz veya öneriniz varsa
Kendinize saklayın.
Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Umarız 2021 geçtiğimiz seneden daha iyi bir sene olur. Umarız artık bilgisayar başında değil de masa başında oyun oynamaya devam ederiz. Maske takmayı unutmayın. Kamu spotu da yapalım.
Aynen.
Kolonya.
İyi iyi. Kolonya kullanın.
Dezenfektan.
Dezenfektan kullanın.
Alkol.
Çok fazla öpüşmeyin, koklaşmayın. Eğer significant other'ınızla beraber yaşamıyorsunuz. Çok fazla Tinder, OkCupid falan kullanmayın. <laughs> Bizden bugünlük bu kadar. Seneye iyi başlangıç yapmayı ve iyi bir şekilde devam etmeyi umuyoruz. Sizin de düşünceleriniz bizim için önemli. Yorumlara bize öz olarak yazabilirsiniz. Bu kadar, benim diyeceğim bir şey yok. Senin var mı?
Yok. Kimsin sen abi?
Kim? Ben Umut.
Ben Taylan.
Hacettepe Üniversitesi Bilim Kurgu ve Fantezi Topluluğu YouTube kanalından ağız dolusu görüşmek üzere.
Taylan senin ya. Ben
Kanka gırtlağıma <laughs> yapıştı böyle var ya.
dosya diyorum.